Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna
Gel gel gel, buna gir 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 direkt. Beni yer mi bu çocuk? Ben bundan biraz kaçmak istiyorum ya. <laughs> Adamı maymun ettik resmen. Yok ya, bu çok riskli gibi ama denesek mi acaba ya? <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs> Abicim şaka yapıyorsun. Nasıl vurdular? Danaya girer gibi çoğugete girdik. Oğlum çoğugete girmek kimin fikriydi? Oy. Tokat manyağı yaparım seni. <laughs> Sur verme. Sakın sur vermeyin. Aa, sur verdiler ya. Oha, hasara bak. Çok fazla vur. 1132 vurdu direkt. <laughs> Öldü. Bye bye. Bye bye. Ultinin hasarını cidden merak ettiğim için herkese böyle ulti atıyorum. Oy, 1424. Bu ne? Sessiz sessiz bekleyin. Bekle sessiz. O buraya gelecek. O buraya gelecek kaçarken. Bak izleyin. O buraya gelecek. İzle. Hiç gerek yok.
Gördünüz mü? Yani dümdüz kaçamaz. Kaçmaz yani. Direkt psikolojik olarak buraya geldi. <laughs> Benimle uğraşma bak pişman olursun. Söyleyeyim sana. Benimle uğraşma pişman olursun. <laughs> Demiştim. <laughs> Sal abi ultiyi sal araya. Bizim tüm takım öldü. Ben buradayım gençler.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Kate nerede?
Wanna cross me, cool, I don't forget shit like an elephant.
<laughs> Aa. Allah'ım çok eğleniyorum ya. Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Pink Ward TR versiyon diyorum yani. Başka bir şey demiyorum.
About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny.
Aa öldüm galiba. Aa çok kötü oldu. Aga be, aga be. Oha tek yedim.
I feel like I'm losing my
Direkt tek yedim ya. Çok fazla vuruyor ADC.
in the world blind. Please, Lord, give me a sign. A